Yok, tek sen değil, mantıken şöyle %5, %4 oy var, %5'i %6'sı hayır demiş. Var yani tabii ki bilgisayar. Şu da var abi bu arada. Günümüzde özellikle yeni neslin bilgisayar kullanma gibi bir alışkanlığı da yok yani. Her şeyi telefondan halledebiliyorsun artık. Telefonlar ya bildiğin doküman düzenleyebiliyorsun. <laughs> Ödevini bir telefondan yapabiliyorsun. Ekranlar oldukça geniş. Video izleyebiliyorsun. İnternette dolaşabiliyorsun. Arkadaşlarınla chatleşebiliyorsun. Oyun oynayabiliyorsun. Yani hani çoğu insan böyle bilgisayar kullanmak istemiyor bile olabilir. Bu özellikle yeni nesilden bahsediyorum. Kendi adıma bilgisayarsız yapamam. Bilgisayar işte yani özellikle Linux olmadan yapamam herhalde ama tabii bizim de belli bir alışkanlıktan dolayı olabilir. Belki şu an doğmuş olsaydım, full telefonla büyüseydim, telefonla tabletle büyüseydim, bir de Apple'larla büyüyormuşum. <laughs> Aman Allah korusun falan. <laughs> Neyse. Böyle bir şekilde büyüseydim belki ben de o kadar bilgisayar kullanmıyor olabilirdim bir yeni jenerasyondan bir birey olarak. Evet. Ama kullanılabilir, istiyorsan kullan. Mulle bok gibi. Abi GTA San Andreas bile oynayabiliyorsun. Yani GTA birçok böyle masaüstü oyunun portları çıkıyor. Normalde önceden düşünüyorum da telefon gibi böyle küçük bir cihazda oynamayı hayal edemeyeceğin şeyler oynanılabiliyor telefonda. Now var. Aynen, bak GeForce Now var şimdi. Onu da yazdılar. GeForce Now'la oynanabiliyor. Aynen, ben de Dead Cells oynamıştım telefondan bir ara. GTA Port tabii yıllar önce var ama şunu demeye çalışıyorum, artık hani birçok oyun da telefondan oynanılabiliyor. Telefondan memnun muyum? Evet, memnunum ama ben çok telefon kullanmıyorum abi. Yani telefonu çok benim telefonum doğru dürüst uygulama bile yüklü değil artık. Sildim yani, telefon formatlandı şu oldu. Önceden e, telefonla ne yüklü uygulaması yapıyordum ya. Ben telefonu neredeyse artık hiç kullanmıyorum. E, işte ne kadar çalıştığımı görmek için Simple Time Tracker falan kullanıyorum. Not uygulamam var. Hızlı not almak için. Alo demem, alo diyorum. WhatsApp, Telegram, Signal yüklü. Onun dışında da bir şey yok. Sosyal medyada kullanmıyorum. Kullanmamayı tercih ediyorum bu aralar en azından. Pek kullandığım söylenemez. Kamera açısından güzel. İşte şu an telefonumun kamerasıyla yayın yapıyorum. Adamın pro kamerası var sanıyorsun, telefondan çek. Evet. Telefon kameralarıyla çok iyi sonuçlar çıkartabilirsiniz abi. Muhtemelen şey yapmanız gerekecek ama color grading yapmanız gerekecek. Onu yayının başında göstermiştim size ama bakın şu yani. Şöyle biraz daha renklerle oynuyorsunuz. Renklerle şu an bakın, renklerle bu şekilde oynadığın zaman daha profesyonel gözüküyor. Kaldı ki ben buna muhtemelen daha iyi color grading yapılabilir. Ben o kadar iyi değilim color grading konusunda. Daha iyi bilen birisi çok daha iyisini yapabilir herhalde.